Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Şimdi şey, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna başlayacağız. Oyuna başlıyoruz. Şimdi bu bu haritası geldi. Ama kazanacağız. Ben de kısa kollu terlikle geziyorum bu haritasında. Böyle şey mi olur arkadaşlar? Arkadaşlar benim öyle bir hilem var. Hile çok güzel yalnız. Hmm, geçtik. Şimdi burayı da kazanacağım. Ulan. Hmm. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Arkadaşlar kazandık. Ulahi. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz yeniden. Bu arada biz şuradayız. Buradayız arkadaşlar. Şimdi oyun başlıyor. Aha bu geldi. Bunu da kazanacağız mı kazanmayacağız mı bilmiyorum. Ee, çünkü harita çok uzun. Bir de bizden önce başlayanlar olunca çok sinir bozucu olduğu için öyle bir durum da var yani. Mesela bakın şu tavuk benden önce diyecektim düştü. Heh, şu adam işte benden önce bakın. Aa bak şu mister Tüntüple de benden önde. İşte böyle şeyler olabiliyor oyunda. Bu çok sinir bozucu bir şey. Tabi Stumble Guys oynuyorsanız. Arkadaşlar şuraya geçtim. Ulan. Burası çok basit. Denediniz mi bilmiyorum ama. Yetiştim. Ha! Uy, çok iyi hareketti değil mi? Al şunu, al al al. Huu! Uçuyorum. Göklerde kartal gibi. Aa, birinci olacağız. Ya da emin değilim ama yani kazanacağız. Benden önce olanlar adam ne oldu ya? Benden önce olan adamlara ne oldu? Yani benden önce geçen. Ulan Allah. Çarpmasaydık iyiydi yani. Neden? Birinci olamadık. Neden? Evet arkadaşlar son tur geldi. Bu arada bundan sonra da oynayacağız yine.
Başlıyoruz. Bakalım hangi tur gelecek. Aa, bu geldi. Bu bilgisayarda çok zor arkadaşlar. Ama güveniyorum ki like atıp abone olursanız kazanacağız. Size güveniyorum. Hadi yapın şunları da kazanalım. Burası daha yüksek gibi geldi bana. Özel gücü var, özel gücü var. Çok kenarlarda durmayı da yani sevmiyorum. Neden? Elendik ya. Böyle olmaz ama değil mi? Arkadaşlar elendik ya. En son tura kadar gelip en son son turda elendim. Ücretsiz çark diyor. Hemen çark çevirelim. Bakalım ne gelecek çarkta. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar ben söyleyeyim, böyle şans olmaz. Şimdi reklam izlemelik bir şey var mı? Reklam izlemelik bir şey yok. Hep birlikte. Neden? Şimdi karakter değiştireceğim. Tavuk alayım mı tavuk? Tavuk aldım. Ulahi. Bu arada arkadaşlar bakın benim burada becerim var. Ama kullanmıyorum. Çünkü o eleme turlarında işe yarıyor. Şimdi başladık yeniden. Arkadaşlar bu geldi. İlk turdan da olmaz ama ya. Bu ilk tur için çok kötü bir şey arkadaşlar. Ama oynayacağız. Uh, çarptık. Benim gibi beyaz bir tane daha tavuk var. Bakın yanımda. Benim tabletimde de vardı ya o şey. Ama beyaz tavuk çok güzel. Çok ciddi bir karakter. Neden? Oh, oh, oh! O hareketi gördünüz mü? Hadi geçelim neden?
Geçtik. Kazandık arkadaşlar. Ulahi. Arkadaşlar kazandık. Biz şu Biz şuradayız. Şuradaydık arkadaşlar. Neyse göremedik. Aha. Eleme turu geldi. İkinci turda hiç eleme turu geldiğini görmedim. Ama kazanmak istiyorum. Yoksa beni pişirirler. Neden? Özel gücü var, özel güç olan var. Bu arada, bu arada arkadaşlar yoruma yazın. Yazın şey. Ya da yazmayın, vazgeçtim. Üçlü mega lazer. Uy, gördünüz mü hareketi? Yeniden üçlü mega lazer geliyor. Üçlü mega lazeri geçtik. Orada geçemeseydik bir mega geberiş falan olacaktı. Yine geçtik. Kazandık. Kazandık. Tur sona erdi. Çünkü biz kazandık. Arkadaşlar şuradayız. Bakalım ne gelecek son tur. Parkur gelirse çok sinirim bozulur ya. Aa, eleme turu geldi. Bu tur ne işe yarıyor ben hiç bilmiyorum. Yani böyle bombalar falan oluyor. Anlamıyorum yani. Uçurdular beni. Siyahlar devre dışı bırakıldı. Lan ne oluyor? Ateş topları çıkıyor arkadaşlar. Neden? Ateş topu var. Bak oldu, gördünüz mü orada neden ya? Elendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya geldik şimdi. Şimdi ne yapak ne yapsak? Benim şurada çok şeyim vardı. Bir şeyler alak mı? Baksanıza on iki tane şeyim var yani. Ay pardon, siz göremiyorsunuz ama. Şuradan bir elmas falan alayım diyorum. Alamıyorum. Aa, dans var. Dans alak mı? Aldım gitti Allah. Çok güzel yapıyor. Bakın uçuyor böyle. Ulan. Çünkü arkadaşlar arkasından lazer geliyor. Çok güzel. Şimdi bir tur daha oynayalım mı? Hadi bu da son tur olsun.
Oha. Arkadaşlar burası kolay ama uzun. Baştan söyleyeyim. Buranın güzel yanı... Aa, benden bir tane daha var. Buranın güzel yanı arkadaşlar. Yani bu burada böyle su şeylerin üstünden atlayabiliyoruz. Ama su şeyine deyince böyle direkt düz giderek denemeyin, düştük derken. Ulan hül, dalın beyler dalın. Hayır hayır. Oh, geçtik. Hadi burayı da geçeriz. Arkadaşlar burası çok güzel. Oyuna girip deneyebilirsiniz. Çok güzel. Tabii bu tur gelirse. İsterseniz parti de kurarsınız ama bu tur güzel. Birinci olacağız mı? Bakalım üstten birinci olmuş mu daha? Yok. Üstten birinci olan yok. Birinciyiz. Vuhu! Ya ikinci olmuşuz ya. Neden? Neden? Evet arkadaşlar kazandık. Tur sona erdi şimdi. Biz neredeyiz? Şuradayız. Beyaz tavuk elendi. Hep birlikte. Neden? Biz şuradayız. Görüyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Aa, yine bu tur geldi. Az önce gösterdiğim tur geldi. Bu turun amacını anlamamıştım ben ama şimdi anladım. Bu tur çok eğlenceli bir turmuş. Hareketi gördünüz mü? Düşüyoruz. O gördünüz mü hareketi? Yeşiller lav oldu. Yeşil bir zehir falan oldu. Zıplıyoruz. Zıplamak en azından çok zor değil. Sarıya bir şey olacak. Oo. Bir şey olmadan maviye bir şey oluyor. Mavi uçuyoruz. Kazandık. Son anda aşağı düştüm, gördünüz mü? Ama kazandık. Yine şuradayız.
Aa, mister Beast turu geldi. Bu bilgisayardan azıcık zor. Dansıma bakın. Tavuk san. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Sırada yuvarlak var. Üçgen ne zaman gelecek acaba? O flashlar geldi. Buradan sonra şey mi gelecek? Üçgen mi? Ay, yuvarlak geldi. Özel gücü olan var. Hayır. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.